Merhabalar arkadaşlar, Paraf Yayınları yirmili A Y T denemesinin kimya on beşinci denemesindeyiz arkadaşlar. Periyodik sistemin dört A grubu ile ilgili diye ilk sorumuz başlıyor. Şimdi burada periyodik tablonun dört A grubunda hangi elementlerimiz var? Bunları hemen bir açığa çıkartalım arkadaşlar. Ee, ilk olarak ikinci periyottan başlıyor. Ee, karbon, silisyum, germanyum, kalay, kurşun ve arkadaşlar flerovium. Bu da hani en son elementimiz. Bunlardan e, ilki karbon ametal özelliğinde. E, silisyum ve germanyum yarı metal özelliğinde. Kalay, kurşun ve flerovium ise arkadaşlar metal özelliği. Yani burada her türden elementimiz var gördüğünüz gibi. Neler sormuş bize burada? I U P A C sistemine göre on dördüncü gruptur. Evet arkadaşlar, bir A birinci grup, iki A ikinci grup, sonra araya B grupları giriyor on tane. üç A ile birlikte on üçüncü grup, dört A on dört, beş A on beş, altı A on altı, yedi A on yedi ve soy gazlar sekiz A'da on sekizinci grup olarak. Yani, e, U P A C'ye göre A ve B grubu yok. Buna göre birden on sekize kadar var ve dört A grubunda grup numarası on dördüncü grup olarak kabul ediliyor. Doğru. A metal, yarı metal ve metal elementleri için evet ben burada bakın açıklamasını yaptım. Karbon, ametal, silisyum, germanyum, yarı metal, kalay, kurşun ve e, flerovium arkadaşlar metal özelliği gösteriyor. Doğru. Karbon grubu olarak da bilinir. Evet, özel ismi yok. E, grubun ilk üyesi olan karbonun ismiyle anılıyor. İçeride elementlerin bazıları bileşiklerinde pozitif ve negatif yükseltgenme basamakları alabilir mi? Mesela karbon bileşiklerinde eksi dört ile artı dört arasında değişken değerlikler alabiliyor. Buna da örnek olarak verebiliriz o zaman. Cevabımız hepsi doğru. bir, iki, üç ve dört olacak E şıkkı. İkinci sorumuz e, pillerle ilgili. Piller için ömür kavramının belli bir zaman olarak tanımlamak yerine çevrim ömrü olarak ifade etmek daha doğrudur. Buna göre bir şarj ve bunu takiben yapılacak bir deşarj işlemine bir çevrim denilmektedir. Buna göre hangilerinin çevrimi birdir? Yani e, şarj edilemez diyor arkadaşlar. Araba aküleri bu evet biliyoruz şarj edilebiliyor tekrar tekrar. Yani bizim cep telefonlarımız gibi düşünün. E, ama dizüstü bilgisayar pilleri hayır, bir defa arkadaşlar. Şarj bir tekrar dolmuyor. Yine şarj edilemez A A kalem pilleri diyor. Bunlar da şarj edilemiyor. Çevrim ömürleri birdir bunların ama akülür ya da cep telefonu pilleri bunlar nedir arkadaşlar? Tekrar dolabiliyor. Onların çevrim ömrü vardır. İşte beş yüz çevrim ömrü, bin çevrim ömrü gibi e, böyle ömürleri vardır ama dizüstü bilgisayar pillerinin ve şarj edilemez A A kalem pillerinin e, çevrim ömrü birdir. Cevabımız o yüzden iki ve üç olacak. Üçüncü sorumuz sıvı çözeltilerle ilgili olmuş. Kalsiyum sülfür tuzunun sulu çözeltisinin bir atmosfer basınç altında soğutulmasına ait sıcaklık zaman grafiği yukarıda verildiğine göre diyor. Öncüleri vermiş bize, yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi Ee, bizim ilk e, eğimli noktamız işte donma noktası alçalmasını görüyorsunuz. Saf su sıfır derecede donuyor. İçerisine tuz atarsak, e, uçucu olmayan bir madde çözersek donma noktası düşüyor. E, ilk eğim arkadaşlar donma noktasının başladığı yer. Eksi üç yetmiş ikide donma başlıyor. Tabii burada doymamış olduğu için doygunluk sınırına kadar, yani Y noktasına kadar e, sıcaklık düşmeye devam ediyor. Daha sonra da çok hafif bir eğimle de düşse bile yani arkadaşlar buradan sonra doymuş olduğu kabul ediliyor. Çözelti X noktasında donmaya başlar ifadesi o yüzden doğrudur arkadaşlar. Çözeltiden bir miktar su buharlaştırırsa donmaya başlama noktası Y olabilir mi? Sonuçta su buharlaştırdığınız anda derişimini arttırırsınız. Derişimi artarsa e, doğal olarak nedir? Kaynama noktası da yükselir. Donma noktası da alçalır. Daha düşük sıcaklarda donmaya başlar. Çünkü derişim artacak su buharlaştırırsak. E, doğru olacak. Zaten e, X noktasında doymamış. Y noktasında doymuş olduğuna göre e, burada ne oluyor arkadaşlar? Doygunluğun e, daha düşük sıcaklıkta donmaya başladığını söyleyebiliriz. Çözeltinin derişimi bir molal midir? E, delta T'de K D çarpı molalite çarpı tanecik sayısı formülümüzü hatırlayalım. Ne kadar düşmüş bakın. Donma noktası nerede? üç virgül yetmiş ikide donmaya başlamış. E, sabitimiz bir seksen altı yazdık. Molalite çarpı tanecik sayısı. Kalsiyum sülfür suda şöyle bakın. Kalsiyum artı iki, sülfür eksi iki olmak üzere toplam iki tane tanecik verir. bir seksen altı ile ikiyi çarpınca zaten üç yetmiş iki yapıyor. O zaman demek ki molalite birdir. Zaten diyor ki çözeltinin derişimi bir molaldir. Bunu da doğru olarak alıyoruz. Cevabımız E şıkkı oldu. Dördüncü sorumuz enerjiden gelmiş sevgili arkadaşlar. E, karbonun yanma reaksiyonu karbon monoksit oluşmuş, entalpi değişimi eksi yüz on buçuk kilojül bölü mol. Karbon monoksitin yanmasıyla da karbondioksit oluşmuş, e, delta H eksi iki yüz seksen üç kilojül bölü mol. Bundan yararlanarak e, karbonun e, karbondioksit oluşturma reaksiyonu soruyor ki ben e, bize verilen, yukarıda verilen tepkimelerin birinci ve ikinci tepkimelerini taraf tarafa toplarsam zaten bunu elde ediyorum bakın. Karbon monoksitler birbirini götürüyor. Karbon buradan geldi. bir bölü iki O iki, bir bölü iki bir mol O iki, karbondioksit de buraya geldi. Yani e, tepkimeleri taraf tarafa toplarsam, direkt toplarsam alttaki reaksiyonu elde ediyorum. Tepkimeleri taraf tarafa topladığım zaman entalpileri de topluyorum biliyorsunuz. Eksi yüz on buçuk ile eksi iki yüz seksen üçü toplarsak cevabımız eksi üç yüz doksan üç buçuk yani B şıkkı olacak sevgili arkadaşlar. Geçtim bir sonraki sorumuza. E, asit baz dengesindeki konjüge e, asit baz çiftleriyle alakalı bir soru olmuş. E, bize reaksiyonlar vermiş. Bu reaksiyonlarda hemen konjüge çiftleri bulalım. E, aralarında H artı kadar fark olan, bakın aralarında H artı kadar fark olan çiftlere konjüge eşlenik asit baz çift diyoruz. Mesela birinci reaksiyonda H iki P O dört eksi bir ile H P O dört eksi bir konjüge çift, aralarında H artı kadar fark var. Hidrojeni fazla olan asit, diğerine baz diyoruz. Aynı şekilde mesela bir alttaki reaksiyonda da H P O dört eksi iki ile P O dört eksi üç arasında H artı kadar fark var. Hidrojeni fazla olan asit, diğeri baz şeklinde.
Şimdi geliyorum ee, diğer çiftlerimize hemen. Mesela suyla hidronyum. Bunların aralarında H artı kadar fark var. Hidrojene fazla olan asit, diğerine baz diyorum. Aynı şekilde bir alt reaksiyonda da yine hidronyum iyonu asit özellik gösterirken e, su ise burada yine baz özellik gösterir. Şimdi diyor ki H P O dört eksi iki. Yukarıda da var bakın bu maddemiz, iyonumuz. Aşağıda da var. Yukarıdaki reaksiyonda baz özelliği göstermiş. Aşağıdaki reaksiyonda asit özelliği göstermiş. Yani amfoter özellik göstermiş. Doğru. P O dört eksi üç iyonu, yani fosfat iyonu H P O dört eksi iki iyonu konjüge asididir diyor. Şimdi aralarında H artı kadar fark var ama hidrojeni fazla olan H P O dört eksi iki iyonu olduğu için arkadaşlar burada P O dört eksi üç iyonu fosfat iyonu H P O dört eksi iki iyonun konjüge bazıdır, asidi değildir. Bu ifade yanlış olmuş. H P O dört eksi iki iyonu ile H iki P O dört eksi bir iyonuna karşı baz olarak davranmıştır. Evet, aralarında yine H artı kadar fark var. E, hidrojeni az olan H P O dört üzeri eksi iki baz özellik gösterirken H iki P O dört ne yapıyor? Eksi bir iyonu ise asit özelliği yukarıda zaten bakın bu var. Şuradaki duruma bakabilirsiniz. O yüzden e, doğru bir ifade olmuş. Bu da cevabımız da bir ve üç, yani D şıkkı. Altıncı sorumuz e, gazlarla alakalı. Yukarıdaki bazı gerçek gazlara ait mol kütlesi değerleri ve bulunduğu koşullar verilmiş. Buna göre idealden, bu gazların idealden ideale uzak olana göre sıralanması aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar gazlar ideale nasıl yaklaşıyor? Hemen şuraya yazalım. İdeale yaklaşım için şartlarımızı bir hatırlayalım. Gazlar yüksek sıcaklık, gazlar yüksek sıcaklık, iki düşük basınç, üç düşük molekül ağırlığı, düşük molekül ağırlığına ideale yaklaşır. Gazlar yüksek sıcaklık, düşük basınç, düşük molekül ağırlığında ideale yaklaşıyor, gerçekten uzaklaşıyor. Şimdi baktığımız zaman yüksek sıcaklık, sıcaklık değeri en yüksek olan helyum. E, basıncı yine verilen içinde en düşük olan helyum ve mol kütlesi küçük olan, yani verilen şartları sağlayan helyum. En ideal o zaman helyum. Sonra helyumu şöyle bir silelim. Geriye kalan üç gazım yine aynı mantık. Yüksek sıcaklık, düşük basınç, basınçları ama bunun sıcaklığı ve yüksek, aynı zamanda molekül ağırlığı küçük arkadaşlar. Neon gazı daha idealdir. Devam ediyoruz. Argon ve ksenondan bakıyoruz. Sıcaklıkları aynı. Devreye o zaman basınç giriyor. Düşük basınç, düşük molekül ağırlığı. Argon daha baskın kime göre? Ksenona göre bu özellikler bakımından. O zaman sıralamamız böyle. Ee, en ideal helyum, sonra neon, sonra argon ve en sonda e, ksenon arkadaşlar. Bu e, öncülü nerede görüyoruz? E, D şıkkında görüyoruz. Helyum, neon, argon, ksenon. Cevabımız D.
Yedinci sorumuz gelsin bakalım. Yedinci sorumuz e, kimya ve elektrik ünitesinden bir elektrokimyasal pil görüyorsunuz arkadaşlar. E, yalnız bu pilimiz derişim pili. Neden? E, çünkü elektrotları aynı, çözelti derişimleri farklı olan bir e, nedir arkadaşlar? Elektrokimyasal pil görüyoruz. O yüzden e, buna biz derişim pili diyoruz. Evet. E, derişim pillerinde derişimi düşük olan taraf anot, derişimi yüksek olan taraf katot olduğuna göre e, nedir? İşte neler olacak mesela? Birinci yarı hücre katot olduğuna göre böyle çözelti içindeki bakır artıklar indirgenerek çubuğun üzerine yapışacak. İkinci yarı hücremiz anot olduğuna göre çubuk aşınarak çözeltiye geçip bakır artık iyonların derişimini arttıracak. Şimdi ne istiyor bizden? Derişim pilidir. Evet, doğru dedik zaten buna. Hangileri doğrudur diyor. Birinci yarı hücre katottur. Evet, öyle dedik zaten. Buna da sıkıntı yok. Sabit sıcaklıkta ikinci yarı hücre sodyum sülfür ilave edilirse pil potansiyeli artar. Şimdi bunun nasıl bir etkisi olduğunu parantezinde söylemiş. Bakır iki sülfür suda az çözünen bir tuzdur. Yani siz diyor ki ikinci yarı hücre e, sodyum sülfür ilave ederseniz ikinci yarı hücrede bulunan çözelti içinde bulunan bakır artık iyonları bizim dışarıdan ila-, ilave ettiğimiz sodyum sülfür hemen iyonlarını ayrışıyor. Sodyum artı bir ve sülfür diye. Ve bu sülfür iyonları bakırla birleşip bakır iki sülfür katısını oluşturup çöküyor. Nereden biliyorum? Suda az çözünen bir tuz demesinden biliyorum arkadaşlar. Yani aslında yaptığı etki ne biliyor musunuz? Bakır artı iki iyonla derişimini azaltmak. Yani işte sıfır bir olan derişim sıfır sıfır bir, ne bileyim işte hani daha düşük değerleri ne yapacak? Gidecek. Ve derişimler arasındaki fark artacak. Bu pilin çalışma prensibini hatırlarsanız derişimlere eşitleninceye kadar çalışıyor. Ve ben şu anda ikinci yarı hücredeki maddenin derişimini düşürerek eşitlenmesini zorlaştırıyorum. Yani pilin ömrünü uzatıyorum, potansiyelini arttırıyorum. Yani bunu da alıyoruz. Cevabımız bir, iki ve üç E şıkkı. Geçiyorum sekizinci sorumuza arkadaşlar. Şöyle iki mol X iki ve sekiz mol Y iki gazları ideal pistonlu bir kaba konuyor. Bir süre sonra gazların denge ulaşması sağlanıyormuş. Tepkimenin verimi yüzde elli olduğuna göre aynı sıcakta tepkime öncesindeki hacmin V bir, tepkime sonrasındaki hacmin V iki oranı aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi ben hemen şöyle reaksiyonumu şuraya alayım arkadaşlar. Altına işlem yapacağım çünkü. üç Y iki denge iki X Y üç. Şimdi başlangıçta bundan iki mol var. Bundan sekiz mol var. Başlangıç anı, reaksiyon anı, denge anı. Şöyle üçlememi yazdım. Şimdi e, yüzde elli verim kime göre yüzde elli? X ikiye göre yüzde elli mi yoksa Y ikiye mi? Bunu belirleyecek olarak arkadaşlar e, nedir? Buradaki e, kim sınırlayıcı? Sınırlayıcı maddenin yüzde ellisini alacağız. Yani mesela sınırlayıcı dediğim şu. E, tam verimle gerçekleşseydi bu reaksiyon e, X iki mi biterdi, Y iki mi biterdi? Yani iki mol harcadığım zaman Y ikiden altı mol harcamam. bire üç oranında giriyorlar bakın. iki girerken altı girecek. Yani tam verimli olsaydı bu reaksiyon X iki bitecekti. O zaman biten madde bir sınırlayıcı madde diyoruz.
O zaman verim de sınırlayıcıya göre alınır. O zaman yüzde ellisi kimin olacak? X iki maddesinin. bir mol, şey, iki molken yüzde ellisi bir mol olacak. X ikiden bir mol girerken Y ikiden üç mol girecek. Şimdi reaksiyon anı katsayılara göre orantı kuracağız. Bunun yüzde ellisini aldım bakın. iki iken biri girdi. bir iken katsayısı bir. Katsayısı üç iken üç girecek. Bundan da katsayısı iki olacak. iki olacak. Yani dengede bir mol, dengede beş mol, dengede iki mol olacak. Denge sabit falan istemiyor bizden. Şunu istiyor. E, tepkime başında öncesindeki hacmin V bir, e, sonrasındaki hacmi. Şimdi bu ideal pistonlu kap. P V N R T'ye göre sabit e, basınçlı bir kap. R zaten sabit. Sıcaklık da sabitmiş arkadaşlar. O zaman basınçla e, e, özür dilerim hacimle mol sayısı arasında ne vardır? Doğru orantı vardır. Şimdi reaksiyona kaç mol gaz girmiş e, başlangıçta? on mol gaz. on mol gaz e, ne kadar? V bir hacimli orantılı. Reaksiyondan sonra ortamda kaç mol gaz var? Bakın bir artmış, beş artmış, iki oluşmuş. Toplam e, sekiz mol gaz var. sekiz mol gazınsa e, hacmi V iki olacak. E, sekiz mol gaz V iki. O zaman işte bunların oranı istiyor arkadaşlar bize. E, nedir? on bölü sekiz, on bölü sekiz, beş bölü dört yani beş olacak. Geçiyorum dokuzuncu sorumuz. dokuzuncu sorumuz e, karbon kimyasından gelmiş arkadaşlar. Karbonun allotropları ile ilgili bilgi sorusu. E, karbon içeren bazı maddelerin bağ yapıları ve isimleri yukarıda verilmiştir. Buna göre bağ yapıları ve isimleri verilen allotropların doğal ve yapay olarak sınıflandırması hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi e, bilgi sorusu tabii ki. Burada karbonun allotroplarından grafitin ve elmasın doğal allotrop olduğunu e, ve doğal allotroplardan grafitin e, bir takım özel işlemler sonucunda arkadaşlar fulleren, nanotüp ya da işte grafen gibi yapay allotroplar olduğunu da bile bilmemiz gerekiyor bu soru için. O yüzden e, sorunun cevabı çıktı zaten. E, grafit ve elmas doğal allotrop arkadaşlar. Üçüncü ve dördüncü. E, bir ve ikinci ise yapay allotrop ve yapay allotropun tamamının grafitten elde edildiğinde tekrar altını çizelim. Onuncu sorumuz gelsin. Sıvı çözeltilerle ilgili olmuş arkadaşlar. X tuzunun çözünürlük sıcaklık grafiği aşağıda verilmiştir diyor. Ee, çözünürlük sıcaklık grafiğine baktığımız zaman sıcaklığın artması çözünürlüğü azaltmış. Yani bu bir egzotermik çözünme diyebilir miyiz? Diyebiliriz. İkinci öncüle doğru dedim. Ee, şimdi e, diyor ki dört yüz gram yirmi derecede dört yüz gram suyla hazırlandığında X tuzunun çözeltisinin sıcaklığı e, elli dereceye çıkartıldığında yirmi gram X tuzunun çöktüğü gözleniyor. Normalde bu bir doymuş çözelti ise yirmi dereceden elli dereceye çıkardığım zaman çözünürlük de kırktan on beşe düştüğü için yirmi beş gramlık bir çökme meydana gelecek. Nerede? yüz gram suda. dört yüz gram suda ise yüz gram çökme meydana gelmesi lazım. Ama diyor ki bana yirmi gram X su çöküyor. Demek ki doymuş bir çözelti değil. Peki nereden bulacağım? Şuradan bulacağım şimdi.
Şimdi elli derecede arkadaşlar, elli derecede hemen bakalım. E, elli derecede sonradan sonuçta doygun oluyor. elli derecede artık doygun. Nereden biliyorum? Çökme var sonuçta. elli derecede grafiğe göre yüz gram suyun çözebileceği maksimum kapasite biliyorsunuz on beş gram. Bunu görüyoruz. elli derecede yüz gram su on beş. E, peki arkadaşlar dört yüz gram suyun çözebileceği kapasite ne? dört yüz gram suyun çözebileceği kapasite altmış gram. Yani altmış gram çözebiliyoruz. Biz e, bunu yirmi dereceden elli dereceye ısıttığımız zaman çözünürlük azalıp çökme meydana geldi ve yirmi gram. Demek ki arkadaşlar bizim e, başlangıçta yirmi derecede, yirmi derecede dört yüz gram suda seksen gram çözünmüş nedir? X maddemiz var. Biz bunu soğuttuğumuz zaman ne oluyor? Aradaki fark olan yirmi çöküyor, altmış gram çözülmüş kalıyor. Yani sağlamasını yapmış olduk. E, o zaman bizim elimizde seksen gram çözülmüş X var yirmi derecede dört yüz gram suda doymamış bir çözelti. Sonra ısıttığımız zaman sıcaklığı arttığı zaman egzotermik olduğu için çözünürlüğü azalıyor ve çökme meydana geliyor. E, o zaman e, birinci öncül yanlış oldu. Çünkü yirmi derecede başlangıçta hazırlanan çözelti ben doymamış olduğunu gösterdim. E, elli derece çözelti kütlesi dört yüz altmış gram mıdır? Şöyle oldu. Bizim seksen gramlık başlangıçta çözülmüş olan maddemiz var ya yirmi derecede. Isıttığımız zaman e, çökme meydana geldi ya, yirmi gramlık bir e, madde çöktü. E, bu çöken maddeyi çözeltinin kütlesinden kabul etmiyoruz. E, altmış gram çözülmüş olan madde kalıyor. dört yüz gram çözücü var. altmış gram da çözünen var. Toplam çözeltinin kütlesi dört yüz altmış oluyor. Yani cevabımız iki ve üç olacak. Cevap D şıkkı. on birinci sorumuz. on birinci sorumuz şöyle. X artı iki, Y artı iki, Z artı katyonun standart indirgenme pil potansiyellerini vermiş arkadaşlar. Buna göre hangileri doğrudur? Hemen aktifliklerini bulayım bu katyonların, metallerin. E, bunlar indirgenme potansiyeli olduğu için metallerde aktiflik yükseltgenme potansiyelidir. Bu çevirdim artı, bunu çevirdim artı, bunu çevirdim eksi oldu. Çünkü bunlar indirgenme, yükseltgenmeleri e, nedir? İşaret değiştireceğiz. Burada yükseltgenme potansiyeli en büyük olan gördüğünüz gibi X oldu. Sonra Y oldu. Sonra da arkadaşlar Z oldu. Yani aktiflik sırası şu anda benim yazmış olduğum sıra metallerin elektron verme istekleri, aktiflik, yükseltgenme potansiyeli büyüklüğü sırası. Şimdi e, birinci öncüle diyor ki e, X metali Z C L iki çözeltisinde çözünür. Yani reaksiyon olur. X metali Z'nin yerine geçebilir mi? Evet, aktif olduğu için bakın X Z'den aktif olduğu için yerine geçebilir. X, X yükseltgenir elektron verir. Z artı da bunu alır, indirgenir ve reaksiyon olur. Doğru. E, diyor ki Y metali X C L çözeltisinde çözünür. Yani Y metali X'in yerine geçebilir mi? Geçemez. Y metali X'ten pasif arkadaşlar. O zaman çözünür ifadesi yanlış, reaksiyon olmuyor. Z metali X C L iki çözeltisinde çözülmez. Yani Z metali X'in yerine geçemez diyor aslında. Çözülmez demek reaksiyon olmaması demek. Evet, geçemez çünkü verilen metaller içerisinde en pasif olanı Z. O yüzden reaksiyon gerçekleşmez. E, çözünme olmaz. Cevabımız da bir ve üç olacak diyoruz.
on ikinci sorumuz çözünürlük dengesinden olmuş arkadaşlar. Diyor ki belli bir sıcakta bakır iki hidroksitin yüz litre doygun çözeltisinde çözülmüş halde dokuz nokta sekiz çarpı on üzeri eksi dört gram bakır iki hidroksit bulunmaktadır. Buna göre bakır iki hidroksitin aynı sıcaklıkta çözünürlük çarpımı K Ç Ç'si nedir diye sormuş. Şimdi çözünen maddeyi gram vermiş. Mol kütlesinden molünü bulacağım. Daha sonra hacmi de molaritesini bulacağım. Neden? Çözünürlük çarpımında kullandığımız arkadaşlar birim bizim çünkü molarite, molar çözünürlük. Oradan da çözünürlük çarpımı bulacağım. Şimdi o zaman hemen başlayayım yap-, yapmaya. Önce kütlesi belli zaten çözünen bakır iki hidroksin dokuz nokta sekiz on üzeri eksi dört gram bölü mol kütlesi doksan sekiz. Buradan on üzeri eksi beş mol çıktı. Molünü bulduk arkadaşlar. Şimdi molaritesini bulalım. Molarite eşittir M bölü V. on üzeri eksi beş bölü yüz litre on üzeri iki diye yazdım burada. Buradan on üzeri eksi yedi molar çıktı. Şimdi bakır iki hidroksit. E, suda nasıl iyonlaşıyor? Denge bakır artı iki artı iki O H eksi. Ben şu anda bakır iki, iki hidroksitin çözünürlüğünü buldum. on üzeri eksi yedi molar. E, katsayılarla orantılı olarak yazıyorum. Bakır artı on üzeri eksi yedi molar. Hidroksit iyonları da iki çarpı on üzeri eksi yedi molar. K Ç Ç neye göre yazacak? İyon derişimlerine göre yazacak. Bakır artı iyonları derişimi on üzeri eksi yedi çarpı hidroksit iyonları derişimi iki çarpı on üzeri eksi yedinin karesi bölü giren demiyorum çünkü giren maddemiz katı almıyoruz. Ürünlere göre yazıyoruz. Ürünler suda arkadaşlar, yazmadım ama e, suda olduğu için alıyoruz. Buradan işlemi yaparsanız iki çarpı on üzeri eksi yedinin karesi dört çarpı on üzeri eksi on dört, bir de on üzeri eksi yedi ile çarpıyoruz. dört çarpı on üzeri eksi yirmi bir cevabımız H. Ve e, on beşinci denemenin son sorusuyla arkadaşlar denememizi bitiriyoruz. Reaksiyon vermiş bize iki x artı y iki z şeklinde. E, tepkimesine göre sıfır nokta altı mol X gazının yeterli miktar Y gazını tam verimle tepkimesinden yüz yirmi kilojül enerji açığa çıkıyormuş. Tepkimenin geri aktifleşme enerjisi beş yüz on kilojül ise ileri aktifleşme enerjisi kaç kilojüldür diye bize sormuş arkadaşlar. Bir kere e, A şıkkının olamayacağını hızlıca söyleyeyim çünkü aktifleşme enerjileri hiçbir zaman eksi değerlik alamaz arkadaşlar. Şimdi bizim reaksiyonumuzda bize verilen madde X maddesinin molünü vermiş ve açığa çıkan enerji vermiş. E, X üzerine orantı kuracağız. Tepkimede iki mol var bakın arkadaşlar. sıfır nokta altı mol X yeterli miktarda Y ile tepkimesinden yüz yirmi kilojül enerji açığa çıkıyorsa tepkimede iki mol X olduğu için ne kadar e, enerji açığa çıkar? Yani ne yapacak? iki çarpı yüz yirmi iki yüz kırk bölü sıfır nokta altıdan dört yüz kilojül. Ama açığa çıkacağı için bunu entalpi olarak ifade edersem entalpi tepkimenin entalpisi delta H'ı eksi dört yüz kilojül bölü mol. Entalpi aynı zamanda ileri aktivasyon enerjisinden geri aktivasyon enerjisini çıkartarak buluruz. E, A I eksi E A G. Entalpi eksi dört yüz. İleri aktivasyon enerjisi aranıyor. Geri aktivasyon enerjisi beş yüz on. Bu işlemi yaparsak arkadaşlar ileri aktivasyon enerjisi artı yüz on kilojül olacak. Yani B şıkkı olacak.
Evet, yirmili deneme Paraf Yayınları'nın yirmili A Y T denemesinin on beşinci denemesinde sonuna gelmiş bulunmaktayız sevgili arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.